Merhabalar. Bu videoda 5-11 Eylül 2022 arasında gerçekleşecek olan sayısal tasarım ve gömülü yazılım ile ilgilenen kişilerin ilgisini çekebilecek ücretsiz çevrimiçi etkinliklere bakıyoruz. Benim haberdar olduğum bu hafta içerisinde sadece tek bir etkinlik var. O da 8 Eylül Perşembe günü düzenleniyor. Türkiye saatiyle 18'de başlayacak olan etkinlik saat 20'de bitecek. 2 saatlik bir etkinlik. Adam Taylor tarafından yapılacak bir webinar aslında. Adam Taylor'ı MicroZ Chronicles isimli yazı serisinden tanıyor olabilirsiniz. Fakat bu webinarın ya da eğitimin konusu Intel, eski adıyla Altera. Etkinliğin başlığı Getting Started with NIOS V ya da 5. Çünkü RISC-V ile alakalı bir şey. And Ashling RiscFree IDE for Intel FPGAs. Şöyle bir bakalım istiyorsanız etkinlik sayfasına. NIOS V ya da 5 aslında Intel tarafından FPGA'lerinde sunulmak için yapılmış bir soft işlemci. RISC-V implementasyonu bir adet. Eskiden NIOS 2 vardı. Ben de çok Intel ürünlerine hakim değilim ama kabaca biliyorum. Bu aslında Xilinx tarafında MicroBlaze'e denk gelen bir şey. Bu da bir soft işlemci fakat Intel RISC-V mimarisiyle devam ediyor. Bu 2 saatlik etkinlik aslında hem NIOS 5'ı anlatıyor olacak bizlere hem de kendi araçlarıyla burada nasıl şeyler yapabiliriz onu gösteriyor olacak. Aslında hem sayısal tasarımcıları hem gömülü yazılımcıları ilgilendiriyor diyebiliriz. Çünkü donanım tarafında Quartus Prime'la bir şeyler var. Yazılım tarafında da RiscFree IDE ile bir şeyler var. Burada benim dikkatimi çeken şu oldu. Bu tutorial'ı yapmak istiyorsanız diyorlar ki bir deneme lisansı almanız lazım. Ve Agilex SoC üzerinde yapılacakmış bu demolar. Yani hani bir demo için lisans gerekiyor mu? Gerçekten çok bilmiyorum ama gerekiyorsa biraz ilginç geldi. Çünkü Xilinx tarafında işte MicroBlaze'de basit bir şeyler yapmak istiyorsanız lisanssız bir Vivado ya da Vitis'le bunu yapabiliyorsunuz. Burada onu da anlatmışlar adım adım nasıl yapılacağını. Ama tabii bunu yapmadan da takip edebilirsiniz. Şey ilginç, yani ilgimi çekti. Bu RiscFree IDE'yi ben bilmiyordum. Ashling firmasına ait. İsmi çok güzel gerçekten. RiscFree, RISC-V'a bir gönderme zaten. Anladığım kadarıyla ki zaten yazıyor. Eclipse CDT yani Eclipse'in C, C++ eklentili versiyon diyebiliriz. Üzerine kurgulanmış bir IDE. Xilinx araçlarıyla uğraştıysanız oradaki SDK'ya oldukça, daha doğrusu X SDK'ya benzediğini söyleyebilirim. Herhalde Intel üçüncü parti bir firmayla, Ashling firmasıyla çalışarak bu yazılım tarafındaki desteği bu şekilde sunuyor. Yine Ashling firmasının aslında RISC-V ekosistemine bakarsak bu IDE'nin yanı sıra bir debug probe ürünü olduğunu da görebiliyoruz. Bir programlayıcı gibi bir şey. Evet, bu hafta, yani önümüzdeki hafta sadece tek bir etkinlik var ama güzel bir etkinliğe benziyor. 2 saatlik. Ben de Intel tarafına çok yakın değilim. Çok hakim değilim ürünlerine. Özellikle benim gibi kişiler için giriş seviyesinde iyi bir etkinlik olabilir diye düşünüyorum. Bir tanıtım etkinliği. Bu tarz haberimin olduğu gömülü yazılım ve sayısal tasarımla ilgilenen kişinin ilgisini çekebilecek etkinlikleri açık kaynak olan takvim projemde aslında sergilemeye çalışıyorum. Adresi cal.alperyazar.com. Burada takvimi görüntüleyebilirsiniz. İleriki haftalarda olacak etkinlikler de var. Yine buradaki bağlantıları kullanarak kendi takvim yazılımınıza bu takvimi de ekleyebilirsiniz. Doğrudan sizin takviminizde de bu etkinlikler sürekli güncel şekilde çıkıyor olur. Bu tarz etkinliklerden haberdar olmak için bu takvimi takip edebilirsiniz. Ya da bu YouTube kanalıma abone olursunuz. Buradan da gelecek etkinlikleri paylaşmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Teşekkürler.